Bloomberg H T nokta com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Irak dönüşü uçakta önceliğimiz birinci hedefimiz tasarrufu kamu harcamalarında uygulamak, enflasyonu düşürmek, ekonomiyi rahatlatmak dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, I M F Dünya Bankası bahar toplantılarıyla çeşitli etkinliklere katılmak üzere yaptığı Amerika ziyaretini değerlendirdi. Bakan Şimşek, yatırımcı ilgisi tek kelimeyle mükemmeldi dedi. Amerika'daki açıklaması üzerinden gelen, gündeme gelen iddialara da yanıt veren Şimşek, yerel yatırımcılar anlamında bir ifade kullandığını, ifadenin vatandaşlara yönelik olmadığını belirtti. Avrupa Parlamentosu Birlik üyesi ülkelerin kamu harcamalarını ve bütçe açıklarını düşürmeyi hedefleyen yeni mali kurallara onay verdi. Amerikan Senatosu içinde Ukrayna savaş yardımını da barındıran doksan beş milyar dolarlık pakete onay verdi. J P Morgan C E O'su Jamie Dimon, Amerikan ekonomisinin güçlü olduğunu ancak stagflasyon riskinin hafife alınmaması gerektiğini söyledi. Amerikan borsaları dün yükseldi. Asya borsaları ve Amerikan vadeliler bu sabah artıda. Parite bir sıfır yedi, dolar T L otuz iki elli altı, euro T L otuz dört seksen dokuzlarda. Spot altın iki bin üç yüz yirmi sekiz dolar. Amerikan ham petrolü seksen üç dolar kırk beş sent, Brent petrol seksen sekiz buçuk dolar. C D S üç yüz altı baz puana indi. Bugün içeride reel kesim güven endeksi, kapasite kullanımı ve konut verileri açıklanıyor. Almanya'da İ F O endeksi, Amerika'da dayanıklı mal siparişleri de ajandada.